Ah, Hacı Gaffur'a bak. Kebap. 60 sandalye dükkanın önüne pinek diyor. Bizim sabahtan beri müşteriye bakmaktan anımız ağladı. O yan gelip yatıyor. Dur şunun hayatına biraz hareket getireyim. Çalıyor. Alo, Hacı Gaffur'un dükkanı mı? Birkaç tane sipariş verecektim ben Suzan. Evet, salça istiyorum, kalçalarım büyüklüğünde olsun. Bir de yoğurt rica edeceğim, onlar da göğüslerimin büyüklüğünde olsun. Evet, çok teşekkür ederim. Hazırlar mısınız? Mersi. Bak sazanım benim, yerine bakmadan atladı zokuya. <laughs> Hazır, hazır. Alo, hazırladınız mı? Ha, birkaç tane daha şey rica edecektim. Ay, sizde kola var mı acaba kola? Evet, en büyüğünden rica edeceğim. Birkaç tane de cips rica edeceğim. Hacı Gaffur Bey, ben evde değilim. Ben size tarif edeceğim. Oraya gönderir misiniz? Yazmana lüzum yok. Sen şimdi kapının önüne çık. Tam karşıda Memnun Kaygısız'ın şeyi var. Marketi biliyorsunuz. Evet. Hadi oraya getiriver. <laughs> Hacı Gaffur! Nasıl yuttun zokayı ha? Ha? Var mı lan öyle kapının önünde pineklemek? <laughs> Ne bağırıyorsun lan? Hayatını hareket getirdik. Daha ne istiyorsun? Salak. <laughs> Hacı Gaffur, sen de bu miskinlik varken daha çok müşteri kaybedersin. Çok!
Olursam ben de evlenince Memnun'u bu evden götürürüm.
Hı? Yok getirmesin, bırak bana numara.
Vallahi billahi götürürüm.
Ya getirmesin, yemin etme durup dururken Allah.
İsmail abi ölünü öpeyim götürürüm.
Aa, benim ölümü niye yapıyorsun ya? Git Memnun ölüsünü öp. Aa.
İsmail abi bak mı yemin ediyorum be.
Ya yemin ya Sabriye yapma, bana numara yapıyorsun. Şimdi bak bunları söylersin sonra götürmezsin. Biz de senden evlenmiş oluruz. Bu evde bir de evli olarak kalmak zorunda kalırız. İstemiyorum ya, Allah Allah.
Ama İsmail abi ben senden evlenip de ne yapayım, ben Memnun'u istiyorum.
Aa, aferin bak sen Memnun istiyorsun çünkü Memnun düşünüyorsun tabii. Peki ben Zeynep'i niye düşünmüyorum efendim? Diyelim ki ben bunu kabul ettim. Zeynep kabul eder mi bakalım?
Sen söylemezsen haberi olmaz.
Çok güzel. Ben Zeynep'le evleneceğim. Bundan da Zeynep'in haberi olmayacak öyle mi?
Aynen öyle.
Abi, sana kötü bir haberimiz var.
Hı. Ne oldu lan? Adam elinizde mi kaldı lan yoksa?
Daha kötü.
Hı?
Good afternoon Kültigin Bey.
Ulan memur bey, bizi burada da mı buldunuz lan?
Adamlarınız az önce bir vatandaşımızı dövüyorlardı. Kendisine şikayetçi olup olmadığını sordum ama ağzını açamadığı için bir şey söyleyemedi.
Vallahi o görmüş olduğunuz arkadaş yüzünde ufak tefek değişiklikler rica etti. Biz de kendisine bu meyanda yardımcı olduk.
Sütü Bey! Beni kandırdığını mı sanıyorsun? Ben Amerika'dayken Sizin gibi zibidilerle az uğraşmadım.
Ne güzel. Sizi gene Amerika'ya postalayalım. Oradaki zibililerle uğraşmaya devam edin.
Shut up! Siz bakayım burada ne işler çeviriyorsunuz? Burası ne bürosu böyle?
Burası.
Yes.
Vallahi biz burada boş oturuyoruz. Sokaklarda boş boş sürteceğimize bir tane büro tutalım. Boş boş oturalım dedik. O yani.
Bir devlet memuruna yalan söylemenin cezasının ne olduğunu biliyor musunuz siz? Nerede çalışma ruhsatınız? Vergi levhanız nerede? Beni kandıramazsınız.
Yolda. Yani daha çıkmadı. Çıkıyor. Geliyor. Gelmek üzeredir. Belki de gelmiştir.
Hadi, hadi buna inanmış görünelim.
Hı.
Şimdi gelelim esas meseleye.
Hadi. Bir de esas mesele mi var?
Yes! Şu gördüğünüz çiçekler. So flowers! Bugün mezarlıktan çalınan çiçekler.
Memur beyciğim, siz bu tür mevzulara kafanızı yormasanız. Hani bu mevzuları polislerle Bahçeler, Parklar ve Mezarlıklar Müdürlüğü'nün atamış olduğu bekçilere bıraksanız diyorum.
Stupid! Bir devlet memuru her şeyden sorumludur. Şimdi yüklenin bakalım.
Efendim?
Yüklenin!
Hı?
Yüklenin çiçekleri!
Hadi lan. Şu çelenktekileri size tek tek yedirmeden bunları alıp aldığınız yere geri götürün. Hadi bakayım.
No, no, no!
Hı.
Sen de yükleneceksin.
Anlamadım.
Yes.
Ben çiçek mi taşıyacağım?
Yes!
Duydunuz mu lan? Sizin yüzünüzden koskoca Kültigin, yani ben, sokaklarda çiçek...
Stupid man! Quickly! Quickly! Götürün çiçekleri!
Çiçekleri mezara götürdüğümüzde orada müsait bir yere bu adamı da gömsek de senin de sinirin geçse.
Ulan asıl ben sizi gömeceğim lan!
Hadi! Quickly! Quickly götürün! Be careful! Dikkatli olun! Devletin çiçeklerine zarar vermeyin! Yoksa bunun hesabını sorarım sizden! Quickly! Stupid man!
Bütün gün bir tek müşteri gelmedi be. Bir tek müşteri be. Hiç olmazsa bir tek müşteri gelse de teke tek program yapsak. Allah'ım bir müşteri be, bir müşteri ne olur bir müşteri. Nihayet benim nimetim olacak bir müşteri geliyor. <laughs>
Selamünaleyküm Hacı abi.
Aleykümselam, buyurun.
Hacı abi bir adres soracaktım da bu Kaygısızlar Market nerede biliyor musun?
Defol git be! Defol git! Defol git lan! Kaygısız marketi soracak başka insan bulamıyor musunuz be? Tövbe estağfurullah, tövbe ya! Ne geliyorsa başıma şu kaygısız memnun yüzünden geliyor. Allah Allah, Allah Allah. Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim.
Bak İsmail ağabey, eğer Memnun'un yerine geçip benimle nikahlanmazsan 300 doğururum, görürsün evde kalabalığı.
Ya Sabri ne diyorsun? Ne diyorsun ya Allah Allah! Olur mu öyle şey ya? Ben sonra ne derim ya? Zeynep'e ne derim? Memnun ne derim? Herkese ne derim? Telefona ne derim?
Alo de.
Alo derim. Telefona alo, alo derim. Alo, alo. Aa, Hacı Gaffur sen miydin?
Nasıl olayım İsmail? O Memnun denen deyyus evimde oturduğu sürece ben nasıl iyi olabilirim ha? Ya bir dakika İsmail, bak ne söyleyeceğim. Ya bir dakika dinle ya, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi İsmail. O Memnun denen deyyusu evimden APS ile atarsan evimde bedava oturma süreni tam 3 yıla çıkarıyorum. Tamam mı? Hah. Evet. Şimdi bak. Bak eğer bakkaldan da istediğin bir şeyler varsa söyle. Çekinme, söyle ya. Nasıl olsa satamıyoruz. Hiç olmazsa sana bir kıyamız olsun be.
Tamam Hacı Gaffur Efendi, uğraşıyorum işte. Ama sen de çok acelecisin. Biraz sabırlı ol canım. Evet. Ya, tamam. Kiraya zam mı? Hani bu ay bedavaydı. Gelecek aydan başlayarak mı? Ay, o kadar veremem Hacı Gaffur Efendi. Ay ben holding miyim? Aa! Tamam merak etme, ben taahhüdümü yerine getireceğim. Aa, evet söz. Tamam bir mukabele. Tamam iki mukabele. Anladın mı? Tamam üç mukabele. Tamam hadi güle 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 güle. Sabriye, teklifini kabul ediyorum ama bir şartla.
<laughs> Bu işte tamam Memnun Efendi. Şimdi tası tarağı toplayıp bu mahalleden defolup gideceksin. Ben de Dinar'dan bando getireceğim. Arkandan kaşık havası çaldıracağım. Düttürü düttürü dü. Bidi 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 bi. Lan Hacı Gaffur oynuyorsun ama dükkan bomboş, şuraya bak. Ya bir müşteri gelse hakikaten ben ne satacağım ya.
Beyefendi, bana bir tane fresko, bir de soğuk bir Nesti, bir de The Sun gazetesi verir misiniz?
Buyurun efendim. Evet. Ay, verirdim de efendim, onlar kalmadı. Bakınız ben isterseniz size bir muska yazayım. Kocanızı eve bağlarsınız ha?
Aman beyefendi, madem o kadar güçlü bir muska yazıyorsunuz, niye kendi dükkanınız için bir muska yazmıyorsunuz?
Evet Allah.
Oh my God!
Aman Allah.
Hacı Gaffur Efendi, şimdiden muska mı yazmaya başladın?
Aman amirim, ne haddimize efendim, biz öyle şey yazamıyoruz. Olur mu efendim ya?
Tanrı'nın gereksiz yere kocaman yer attığı bu kulaklarım yanlış duymadı herhalde, değil mi? Seni stupid. Şimdi ben de sana bir ceza muskası yazayım da gör gününü my friend.
Ya amirim ya.
Beyefendi, yazmışken bir de bana bir koca muskası yazar mısınız?
What?
Sabriye, seninle nikah masasına oturmayı bir şartla kabul ederim. Memnun'un resmi karısı olduktan sonra onu buradan alıp götüreceksin, tamam mı?
İsmail abi sen evet de ben altından girer üstünden çıkar Memnun'u alır buradan götürürüm.
Tamam. Tamam ya bak bir de Zeynep'in bu işten katiyen haberi olmayacak. Eğer bir haber olursa itfaiye kâr etmez ona inan.
Ay yaşa be İsmail abi. Ah ah ay.
Ay ay.
Ne oluyor burada, ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor, ne oluyor?
Nasıl bir şey olmuyor?
Oo.
Şimdi Sabriye sana sarılmamış mıydı, ben yanlış mı gördüm?
Hay baba bana niye sarılsın? Bana sarılmamış. O şey istiyordu benden. Sen ne istiyordun benden?
Ne istiyordum sen?
Ne istiyordu?
Ne istiyordum? Aa, şey istiyordum.
Ha.
Memnun'la kavga ettik de İsmail abi aramızı yapsın istiyordum.
Ya ben o serseri tutmuş, hırpalamış kızı. Ben onun ağzına sıçarım Sabriye, sen hiç merak etme.
Hı, sifonu çekmeyi de ihmal etme sakın.